Cazibem, hayatım sen ne yapıyorsun bu geri zekalının lafına bakıp ya? Niye böyle yapıyorsun ya? Bak şu geceyi atlatalım, ben sana en kralından kına gecesi yapacağım. Vallahi bak.
Kemal sen başa düşmürsən, hə? Kına gecesi eləmədən hayatta olabilmez deyirəm.
Ya tatlım, güzelim. Ya bu geri zekalı söyleyene kadar senin aklında kına gecesi falan yoktu ki.
Ee?
Yani diyorum ki kimse rahatsız etmezken şu maça çıkalım. Sonra hallederiz kına gecesini falan ya, en kralından hem de.
Öyle mi? Evet. Ama maalesef Kemal, federasyon belə kına gecesi eleyene kadar seni hak mahrumiyeti cezası atamıram da veripti.
O zaman ben de tahkim kuruluna gidiyorum arkadaş. Bu nedir ya?
Cezan kesilipti Kemal, hiçbir faydası yoktu.
Yalnız Cazibeciğim sana şunu hatırlatmak isterim. Aşk iki kişilik bir olaydır. Sen şimdi bana ceza keserken aynı zamanda kendine de ceza kesiyorsun.
Vallahi hiç mühim değil Kemal. Nece ildir ki gözlüyürəm. Yani sen bu öküzlüğü bir tarafa böyle koyup mənə kına gecesi eleyene kadar de gözleyebilirim.
Yalnız hayatım sana kötü bir haberim var. Ben hiç olmazsa bu konuda senden daha çaresiz bir durumda değilim. Çünkü ben doğduğumdan beri bu anı beklemiyorum. Yani yaşanmışlıklar var. Daha önce ellerimi bırakıp yokuş aşağı bisiklete binmişlikler var yani. Bilemiyorum yani gün gelir de inadın geçerse kocacığım gel yanıma dersen ben de havamda falan olursam bisiklete binmek istersem belki gelirim diyorum yani.
O vakti sen öküzlüğü bir tarafa koyup mənə kına gecesi eleyende, o vakti benim yüreğim böyle ellerimi bırakıp bisiklete binmek isteyerse, belki böyle canım isteyerse, yüreğim çekerse kocacığım gel diyebilirim ama belki yüreğimin istemesi lazımdı Kemal.
Ha diyorsun ki inadım inat teyyarem iki kanata.
Belli.
Belli. O zaman hayatım ben de ne yapayım? Bu adeleli vücudumu ve sabaha kadar bir kadını durmadan öpmekten yorulmayacak dudaklarımı alıp içeriye geçiyorum. Kusura bakma.
O vakti ben de böyle bu kocaman yatağımda böyle tek başıma böyle uzanıp bu kıvrımlı vücudumla yataram. Aa, evde ne kadar istedi ki böyle. Belki pijamalarım olmadan yataram Kemal. Şimdi beni yalnız bırak.
Peki pijamaların olmadan kış günü yatacaksın ha.
He.
Ondan sonra sistitol çocuğun olmasın.
He.
Giy üstüne bir şeyler ya. Giy üstüne bir şeyler. Ben içeride biraz maç, maç izleyeceğim ya.
Artist. Artist misin kızım sen ya? Allah Allah. Bana ne inat yapıyorsun sen ya? Hala bana inat yapıyor. Yok pijamasız yatarmışım da, yok bilmem neymiş de bir de çıkarken böyle bir duruşlar falan böyle. Yani ondan tahrik olacağımı mı düşünüyorsun? Beni bunda kızdıracağını mı düşünüyorsun yani? Pijamasız yatacakmış. Pijamasız. <laughs> Of Kemal, aklına getirme Cazibe öyle pijamasız falan ya. Gaza gelme dur. Aklına getirme. Tamam unut onu, unut Cazibe pijamasız tamam. Messi'yi aklına getir. Messi. Ay, ay Messi de pijamasız anadan üryan. Onu niye aklına getiriyorsun ya? Getirme, hiçbir şey aklına getirme ya. Öf. Ulan bir gün pijamasız yatamadık be.
Kobudun biri. İnadı tuttu yine. Kobut. İnatçı kobut. Kına gecesi elesen ne olacak? Böyle çok inatlaşacak. Belki böyle hayatımızın sonuna kadar gerdeğe girmemiş yaşayacak. Ben yaşarım. Yaşarım. Sen kendi haline bak gör. Nece olacak Kemal Efendi. Sen bak gör nece olacak. Ben yaşarım.
Cazibem.
He.
Diyorum ki artık yavaş yavaş yatak odamıza mı geçsek yahu?
Hayatta olabilmez Kemal Efendi. Evvelce kına, sonra yatak.
Yahu yetmiş beş yaşına geldin hala ne kına gecesi, ne kına gecesi yahu.
Kemal Efendi, bak Türkçeyi konuşmayı öğrendim. bin yedi yüz kırk bölüm oldu. Hala inat edip kına gecesi yapmıyorsun.
Cazibem, yatak odasına gidelim.
Ha.
Ben sana sonra kına gecesinin kralını yapacağım. Ekmek musaf çarpsın.
Yok.
O zaman dur, aklıma bir şey geldi. Ya, yazı tura atalım.
Ha?
Ben, ya yazı tura, yazı tura atalım. Ben kazanırsam yatak odasına gidelim. Sen kazanırsan da kına gecesi yapalım.
Olur.
Eh. Tut şu şeyimi.
Yazı mı tura mı?
Eee, ee, Tura.
Ah! Allah! Allah'ım! Yazı! Yazı geldi. Yürü.
Hay bir fifty fifty he?
Yürü, yürü. Hadi kalk, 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 kalk.
Hemen.
Hemen, hemen gidelim, hemen. Kalk, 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 hemen gidelim.
Dur bunu da alalım.
Al, al, fantazi yaparız. <laughs> Dur.
Dur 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 dur.
Tuttura.
Dur. Heh. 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 Heh.
Cazibem.
Heh.
Bak, sana söz veriyorum. Bu geceyi aradan çıkartalım. Yarın sana söz kına gecesinin kralını yapacağım.
Doğru mu diyorsun Kemal Efendi? He?
Yalanım varsa dünyanın en şerefsiz adamı olayım.
Ama ama dur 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 yarın olmaz.
Niye?
<laughs> Biz bu gece böyle çok yorulacağız ya. <laughs>
<laughs>
Yarın olmaz.
Diye olmaz.
Öbür gün, öbür gün, öbür gün.
<laughs> Olur, olur. Öbür gün. Yürü de hadi bir göreyim.
Hadi bismillah, hadi.
Hadi bir göreyim.
Durun!
Simge.
Kemal! O bırakıp bana geri döneceksin yoksa çok fena olur.
Yahu Simge sen biraz kas kafalısın galiba. Ben sana yıllardır söylüyorum ben Cazibe'yi seviyorum, seni sevmiyorum diye.
O zaman Kemal ya benimsin ya da kara toprağın.
Anam anam fire yaptı. Fire yaptı.
Ay, ay, düzgün düşmem lazım. Hedef yerlerim.
Buenos Aires anne. Büyük büyük annem Paris'e de zamanında dediğim gibi Simge'yi hiç kimse ucuzluktan alınmış iki yıkamada buruşmuş Solmuş bir tayyör gibi fırlatıp atamaz.
Müjde.
Şener.
Müjde.
Şener.
Müjde.
Şener. Ay.
Müjde.
Aa, Kemal'le Cazibe ölmüş.
Allah belanı versin hayvan. Ölmedik. Yardım etsene bize Barış.
Oğlum sizin içiniz ölmüş be. Bu kadar sene gerdeğe girmeden durulur mu ya? <laughs> Manyak mısınız siz be? Şişt, aşkım gel biz yatak odasına gidelim. Gel gel gel. Gel gel gel.
Müjde.
Şener.
Müjde.
Şener.
Game over. Ah. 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 Müjde.
Şener.
Müjde. Hayır. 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 Oh, rüyaymış be. Oh, rüyaymış.
Oh, rüyaymış. Oh.
Yahşi cazibe, Yahşi cazibe. Benim için sen bir direm, bana dön derler dönmirem. Yahşi gelin evlenmirem, yok ay balam ben evlenmirem.